İngiliz ordusu, İngiltere ordusu reklam filmi yapmış. İngiliz askerleri, İngiliz halkı genç nüfus azaldığı için, soyları kuruduğu için hangi nüfusa ihtiyaçları var şimdi? Müslüman nüfusa. Ne yapmışlar reklam filminde biliyor musunuz? Müslüman asker takkiyi takıyor, miğferi çıkartıyor, takkiyi takıyor. Allahu Ekber diyor komutanların arasında. Komutanlar da çok saygı duyar bir vaziyette Müslüman askeri izliyorlar böyle. Aa bak bizim ordumuzda tamam üç tanrıcıyız, kafiriz, müşrikiz falan ama bizim ordumuzda Müslümanlar gelip askerlik yapabilir. Müslümanlara yapacağımız soykırımda bize destek olun. Bütün dünyaya üç tanrı akidesini sevk etmek için bize destek olun. Namazınızı kılabilirsiniz. Serbest. Bunu yapabilecek olan adam bulamazlar hocam. Vallahi çok adam var. Çok gerizekalı Müslüman var. Lem yeku nutfeten, az bir su. O az bir su. İnsan az bir sudur. Min meniyyin yumna. Akıp giden bir meniden az bir su değil midir? O insan akıp giden bir meniden. Allahü Teala kibirlenmememiz için, insanlığımızı, kulluğumuzu, köleliğimizi unutmamamız için bize nereden geldiğimizi hatırlatır. Az bir su değil midir o? Akıp giden, düşüp giden bir meniden gelen az bir su değil midir? Meni dedi kardeşler, necistir, pistir. Bir adamın üzerinde biraz meni olsa o adamın kıldığı namaz geçerli olmaz. Halifemiz Ömer radıyallahu anh iki vakit namaz kıldı. Sonra elbisesine bir baktı. Bir parça meni var. Hemen gitti, elbisesini temizledi. Başka bir elbise giydi. Peşinden o kıldığı iki vakit namazı belki bununla beraber kılmışımdır diye iade etti. O pislikle kılınan namaz geçerli olmuyor. Buna necaset deniyor. Hadesten taharet, bedende bir necislik varsa temizlenmek, abdest almak, cünüpsen gusül abdesti almak namazın şartlarından bir tanesidir. İki, necasetten taharet, elbisede bir temizlik varsa ya da namaz kılacağın bir yerde pislik varsa burada kıldığın namaz da geçerli olmuyor. Bu pisliği temizlemen gerekiyor. İslam'da temizlik ibadetten önce geliyor. Bu şartları iyi bilmemiz lazım kardeşler. İşte Allah'ımız diyor ki gururlanmayın. Nereden geldiğinizi ben size söylüyorum. Akıp giden pis bir su. Ve bu su nereden geliyor? Erkeğin idrar kanalı. İdrar kanalı. İdrar kanalı nedir kardeşler? Pislik. Necis. Sen bu necis kanaldan geliyorsun. Sen kime kafa tutuyorsun ya? Firavun geldi 300-400 sene yaşadı. Başı bile ağrımadı. Ben senin yüce Rabbinim dedi Musa Aleyhisselam. Ena rabbukumul a'la. Ben senin en yüce Rabbinim. O senin Allah'ın, o benden ufak kalır. Haşa ve kella. Bu insan bu. Allah'ımız insanın ilahlık taslayamayacağını bildirmek için bize hangi ayeti söyledi? Meryem ve İsa'dan bahsettiği tek bir ayettir. Meryem de İsa da yemek yerlerdi.
Bakın bu bir ayettir. Ne alakası var yani? İnsan yemek yer zaten. Allah neden bunu söyleme ihtiyacı hissediyor? Bunu neden sonra söylüyor biliyor musun? İsa'ya ve Meryem'e, Allah o ikisinden razı olsun, Tanrı diyen Hristiyanlardan onlara hitap ettikten sonra diyor ki Meryem de İsa da yemek yerler. Bir insan yemek yediği zaman nereye gitmek zorunda? Tuvalete gitmek zorunda. Tuvalete gidenden ilah olur mu? Olmaz. Olmaz. O kocaman sarayda yaşayan Pensilvanyalı kardinal tuvalete gitmek zorunda mı? Ben öfkelendiğim zaman bir yerde şimşekler çakıyorsa anlayın ki ben öfkelendim diyen kardinal yemek yemek zorunda mı? Zorunda. Uyumak zorunda mı? Zorunda. Zorundaysa ihtiyaçları var demektir. İhtiyacı olan birisi ilah olamaz. Bakın Allah'ımızın verdiği çok basit misaller bunlar. Bu misalleri nefsine devamlı olarak telkin edeceksin, teskin edeceksin. Bak sen arada böyle gururlanıyorsun, kibirleniyorsun falan. O bana muhtaç, bu bana muhtaç diyorsun ama sen şunu unutma. Allah hiçbirimize muhtaç değil. Bu kadar basit bak. Daha biz yoktuk, Allah cinleri yarattı. İstediği anda istediği şeyi yaratabiliyor. Önce melekleri yarattı. Ben övülmek istiyorum. Allah dedi ki ben zikredilmek istiyorum, övülmek istiyorum. Tek başına kainatın sahibiyim, hiçbir şey yok. Ben yaratmaya başlayayım dedi Allah. Hiçbir şey yokken Allah kendi kendini tenzih ediyordu. Sonra bilinmek, tanınmak istedi. Zikredilmek, övülmek istedi. Övülmeyi Allah'tan daha çok seven kimse yoktur. Övülmeyi, bakın bütün insanlar övülmeyi sever. Bir adam bir kitap çıkarttığı zaman, bir adam birilerinin hidayetine vesile olduğu zaman ondan bahsetmek ve övülmeyi sever. Bu insani vasıflardandır. Hoşuna gider. Ama övülmeyi haddinden fazlaya çıkarttığın zaman Allah ile yan yana gelirsin. Ne kadar çok övülmeyi seversen sev, bil ki Allah senden daha çok seviyor. Ne kadar kıskanç olursan ol, bil ki Allah senden daha kıskanç. Kullarının kendisinden başka hiçbir şeye ibadet etmesinden razı olmaz. Ondan daha kıskanç kimse yoktur. Kimse. Şimdi o Allah yemek yemiyor, uyumuyor, tuvalete gitmiyor. Tek başına var, hiçbir şey yok. Hiçbir şeye muhtaç da değil ama sadece övülmeyi istiyor, tanınmayı, bilinmeyi istiyor. İlk kimi yarattı? İlk Muhammed Aleyhisselam'ın nurunu yarattı. Muhammed Aleyhisselam'ın nurundan suyu yarattı. Su. Allah ilk olarak suyu yarattı. Sudan sonra arşı yarattı. Suyu dondurdu ve arşı yarattı. Sonra kürsüyü yarattı. Sonra levh-i mahfuzu yarattı. Sonra kalemi yarattı ve kıyamete kadar yazılması gereken her şeyi yaz dedi. Şu, şu, şu olacak. Bu, bu, bu olacak. Şu adamın şu kadar torunu olacak. Şu adamın soyu burada kesilecek. Kıyamete kadar olacak olan her şeyi Allah'ımız kaleme söyledi ve yaz dedi. Ondan sonra neyi yarattı? Canlı. Zikredilmek istedi. Ve melekleri yarattı. Meleklerin her birine bazı görevler verdi. Kimisi Subhanallah diye zikretti, kimisi Elhamdülillah diye kıyamete kadar bu zikirler devam eder. Kimisi Allahu Ekber diye zikretti, kimisi rükûda durdu, kimisi secdede durdu. Kimisi kıyamete kadar kıraatte, ayakta Kur'an okuyor, devamlı Kur'an'ı hatmediyor. Sonra hayvanları yarattı. Dedi ki akılsız bir şey yaratayım. Ben şimdi akıllı bir varlık yarattım. Nefs koymadım içine, sınav etmedim onu. Bir de dedi hayvan yaratayım, akılsız, nefsi var. İhtiyaçlarını karşılıyor. Devamlı zevk peşinde. Hayvanları yarattı. Hayvanlar da vazifelerini yapıyor. Daimi surette insanlara hizmetteler. Devamlı Allah'ı zikrediyorlar. Sonra kimi yarattı? Cinleri yarattı. Bak daha insan yok. Allah sana muhtaç değil, bana muhtaç değil. Daha biz yokuz. Sonra cinleri yarattı. Cinlerden sonra dedi bir de insanları yaratayım. Cinler birbirlerini kestiler, öldürdüler. Sınavı kaybettiler.
Bir de daha kaliteli bir ırk yaratayım. Eşrefi mahlukat, yaratılmışların en şereflisini yaratayım. Hem akıl olsun, hem nefs olsun, hem ruh olsun. Ve seçimler yapsın. Kalitesini göstersin. Çalışmalarıyla, seçimleriyle peygamberlik makamına kadar yükselebilsin. Peygamberliğin bir altında sıddık olabilir insan. Kalitesizliğiyle, çürüklüğüyle, bayağılığıyla, aşağılıklığıyla, siccine kadar, en dibe, en aşağı kadar, hayvandan daha aşağı kadar, esfel-i safiline kadar insin. Seçimleri kendisi yapsın. İşte Allah bunu murad etti ve bütün insanlığı yarattı. Nice peygamberler göçüp gittiler, Allah'ın dini ayakta. Nice alimler göçüp gittiler, Allah'ın dini ayakta. Kıyamete kadar koruyacağını vaat ediyor. Ve Kur'an'dan bir vaat daha söyleyeyim. Allah senin dinini bütün dinlere üstün kılacaktır. Bu Allah'ın vaadidir, ayettir. Bu ayet-i kerimeden dolayı bütün tefsir alimleri bu ayetin tefsirinde ne diyorlar? Kıyametten önce muhakkak İslam bütün dünyaya hakim olacak. Müminler görecekler. Çünkü bu Allah'ın vaadidir. Bütün vaatler yerine geldiği gibi İslam'ın bütün dünyaya hakim olduğu günü de sen ister çalış, ister çalışma. İster sohbete gel, ister gelme. İster kitap oku, ister okuma. İster namaz kıl, ister kılma. Allah'a verebileceğin hiçbir şey yok. Allah bu dini hakim kılacak. Durum buyken sen kimsin ki kendini övünüyorsun? Ben olmasam bu Zeytinburnu'ndaki insanların tamamı sapıtır diyorsun. Bu hocayı bulamazsa bu Zeytinburnu, bu hocanın kıymetini bilmezse Zeytinburnu kafir gider diyorsun. Böyle diyen Vehhabi Seleficiler var. Allah bunlara hidayet versin. Bütün Zeytinburnu kafir, biz burada 20 kişi Vehhabiler Müslüman kaldık. Koca Zeytinburnu'nda 1 milyonluk Zeytinburnu 20 kişi Müslüman kalmışlar. Allah'ım sen bu insanları kurtar ya Rabbi. Dinini İngiltere'den öğrenirsen, İngiliz'den öğrenirsen işte böyle olur. Muhammed Aleyhisselam sahih hadislerinde buyuruyor ki, ümmetim dalalet üzerine birleşmez. Siz ümmetimin büyük kalabalığına uyun. Sapıtmazsınız. Allah'ın kudret eli cemaatin üzerindedir. Cemaatten ayrılmayın. Bu hadis-i şerifler bizi kalabalık. Ümmetin kalabalığı nerede? Doğru yol orası. Bugün ümmetin %80'i dört hak mezhebe tabidir. İşte basit. Ölçü çok basit. İngiliz ordusu, İngiltere ordusu reklam filmi yapmış. İngiliz askerleri, İngiliz halkı genç nüfus azaldığı için, soyları kuruduğu için hangi nüfusa ihtiyaçları var şimdi? Müslüman nüfusa. Ne yapmışlar reklam filminde biliyor musunuz? Müslüman asker takkiyi takıyor, miğferi çıkartıyor, takkiyi takıyor. Allahu Ekber diyor komutanların arasında. Komutanlar da çok saygı duyar bir vaziyette Müslüman askeri izliyorlar böyle. Aa bak bizim ordumuzda tamam üç tanrıcıyız, kafiriz, müşrikiz falan ama bizim ordumuzda Müslümanlar gelip askerlik yapabilir. Müslümanlara yapacağımız soykırımda bize destek olun. Bütün dünyaya üç tanrı akidesini sevk etmek için bize destek olun. Namazlarınızı kılabilirsiniz. Serbest. Bunu yapabilecek olan adam bulamazlar hocam. Vallahi çok adam var. Çok gerizekalı Müslüman var.
Çok ahmak Müslüman var. FETÖ olayı patladı, darbeyi savuşturduk. Başımızdaki adamlar dediler ki bunlar toplam nereden baksan 20 bin 30 bindir dediler. Şu anda rakam kaç biliyor musunuz? 400 bin. Bunlar sadece sevenleri falan dışarıdaki adamlardan bahsetmiyorum. Sadece dava açılmış olan insan. 400 bin insana dava açılmış. Bu adamlar kandırılmış, aldatılmış 3 tane inancını Türkiye'de yaymak için Amerika'nın tanrılığını kabul etmiş adamlar. Başlarındaki sahte peygambere tabi oldular ve Amerika'nın tanrılığını Türkiye'ye getirip bizi istila, işgal edeceklerdi. 400 bin asker buldu bu adamlar ya. FBI, CIA bunlarla kanki. Kanka bunlarla. Nasıl Müslümanları katlederiz, nasıl tankın altına annesiyle çocuğunu alırız, öldürürüz. Plan bu, hesap bu. Allah tuzaklarını başlarına geçirdi. Ne kadar kuvvetleri olursa olsun Allah rezil etti. Rezil etti. Allah'ım sana şükürler olsun. O kara gecede Rabbim bizi kuvvetlendirdi, güçlendirdi. Ve onlara karşı tahakküm etti. O akşam bütün milletin gözünde bir tek şey gördüm. Vallahi en zayıf adamın bile gözünde ölüm korkusu sıfırdı. En zayıf adam. Adam meyhanede içen bir adam, her akşam içiyor. Haftada bir cumaya gidiyor. Bu zayıf Müslüman demektir, fasıktır, günah işliyor. Ama ben Müslümanım diyor, bunu kurtulamıyorum bu işten. Bu adamın bile gözünde ölüm korkusu gitmiş. Köprüde en ön safta kurşun yiyor. Ölürsem şehidim diyor. Şehit olur mu? Vallahi vatanı savunmak için gidiyorsa şehittir. Ha, niyetinde varsa bir şişe, arkadaşım bana bir şişe alacağını söyledi falan varsa bu adamdan anca fetvasını da vereyim, niyazı olur. Başka bir şey olmaz yani. <laughs> Arkadaşım bana vaat etti hocam bir şişe bana senden bu akşam işte. Yeter ki darbe olmasın, mallar mülkler hepsi yok olur gider, el koyarlar diye. Bu vaadi yaparsa ve bu vaat için giderse köprüye 100 kurşun da yese niyazı olur. Başka bir şey olmaz. Öbür tarafta ayva yersin. İşte kardeşler bu iş böyledir. İngiltere ordusu 3 Tanrı akidesi için Müslüman askerler topluyor. Kim gidecek size söyleyeyim. 1. Mealcilerden çok asker bulur. 2. Vehhabi Seleficilerle zaten İngilizler kankidir. Vehhabilik dinini kim getirdi? İngiltere. Ajan Hemper İbni Abdülvehhab'ı kandırdı. Birkaç İngiliz kızıyla beraber bir muta nikahı falan İbni Abdülvehhab'ın aklını döndürdü. Ömer biliyorsa ben de bilirim. Ömer içtihad ediyorsa ben de ederim dedi. Vehhabilik dinini kurdu. Abisiyle babasını tekfir etti. Abisiyle babası da alim. İlk reddiyeyi abisiyle babası yaptı. Abdülvehhab'a. Osmanlı'ya ihanet etti. İngilizlerle saf tuttu ve Osmanlı Arap topraklarındaki hegemonyasını kaybetti. Geriye doğru çekilmek zorunda kaldı. Bunların vebalinin tamamını ödeyecek. Bu Vehhabi Seleficileri davet ediyorum İngiltere ordusuna. Lütfen buyurun gidin. Biz zaten Serablus'ta sizin 5000 tane kankinizi, dava arkadaşınızı, harici Vehhabi'yi Serablus'ta şu ellerimizle cehenneme göndermeyi Allah bize nasip etti elhamdülillah. Buyurun karşımıza geçin. İçeride fitne kaynatmayın. İçeride Müslümanlara kafir deyip durmayın. Ardımızdan küfür etmeyin. Geçin. Er meydanı orada. Geçin cihad edelim. Madem cihattan korkmuyorsunuz, ölümden korkmuyorsunuz. Çıkın karşımıza. Sizin 5000 tane harici kardeşinizi cehenneme gönderdik elhamdülillah. Bu sadece başlangıç. Şimdi sizin gelecek hamlede sizin müttefikiniz PKK, PYD, o Marksistler var ya, o ateşe tapanlar var ya, şimdi sırada onlar var. 20 bin, 25 bin kişi Allah'ın izniyle, Allah Teala bize o günü göstersin.
Onların da kökünü kazıyacağız. Ne kadar müttefikiniz varsa üç tanrı akidesini getirmeye çalışan, Allah bu ellere nasip etsin, bu akla, bu gözlere nasip etsin onların kökünü kazımayı. Allah'ım göklerin ve yerin ordularıyla ordularımızı desteklesin. Amin. Amin ya mu'in. Bi hurmeti Taha ve Yasin.